Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Dostlar, bugün Yusuf kardeşimizin hesabındayız. Kendisinin kadrosunu hem inceleyeceğiz hem sıfırdan kuracağız. Aynı zamanda bir de teklif yapacağım. Bakalım o teklife bu kadroyu alabilecek miyiz açıkçası çok merak ediyorum. Tabii ki de birazcık gerçekçi olacağım. Hem normal fiyatına bakacağım hem de açık söyleyeyim daha da uygun bir şekilde, yani normal ederinin altında tabii ki de teklif verip almaya çalışacağım. Bu tarz videoların devamı için like atmayı lütfen ihmal etmiyorsunuz dostlar. Hadi gelin bir kontrol edelim. Menajeri ne kadar da sıfırlamış. Menajer değiştir. Bu arada hesabı satıyor satmıyor bilmiyorum. Ben spontane bazı hesaplara bu şekilde teklifler vereceğim. Anlaştıklarımızda belki alır sizlere hediye ederim. Duruma göre bakacağız. Şimdi menajer olarak kontrol ettiğimizde toplam 3 tane menajer var. Benim için önemli olan hızlı kontratak ve uzun top. Özellikle de hani bu iki anlayış çok önemli. Hızlı kontratak ve uzun top kontratağı kullanabilen, uygulayabilen menajerlerin olması benim alacağım hesap için yeterli açıkçası. Burada gördüğünüz gibi hem Xabi Alonso hem Mikel Arteta hem de Deschamps var. Yani bu menajerler ne yalan söyleyeyim artık benim için. Neyse dur şimdi övmeye başlamayayım. Ondan sonra fiyat kıramam arkadaşlar. Ama yani şaka bir yana tabii ki de yeterli. 17,5 milyon GP var. Güzel bir GP açıkçası. Yani iş görebilecek bir GP. Tabii 670 coins var. iOS'tan giriyorum ben ama tabii bu coins'i bilmiyorum, ben alana kadar belki de harcamış olabilir. O yüzden coins'i hiç hesaba katmıyorum açıkçası. Zaten oyunda 670 coins artık hiçbir şey anasını satayım. Yani hiçbir şey adam akıllı top çıkaramıyorsunuz. Neyse, menajer konusunda gerçekçi olalım. Yani geçer notu aldı benim için hesap. Yeterli yani. İsterseniz şöyle oyuncuları kontrol edelim. Santrafor kısmında benim için önemli olan şu: Andy Cole de var gördüğünüz gibi. Çok çok iyi, başarılı. Çünkü bakıldığında son dönemlerde son toptan geldi biliyorsunuz Andy Cole. Yani Gareth Bale'in kutusunda vardı. Benim çok hoşuma gitti. Ciddi anlamda sağlam bir kart alabiliriz ama ben bir hesaba alırken ya da fiyatı artması için, iyi bir fiyat olması için her zaman söylediğim bir şey var dostlar. İlk önce çok çeşitli olması lazım. Şu anlamda hem kafacısı hem dribbling olanı vesaire. Şimdi kafacısı olarak Haaland'ımız var mesela. Bu önemli. Şimdi ister iyi dersiniz ister kötü ama A denen bir oyuncu. Suarez ne olursa olsun Suarez de var. İki tane inanılmaz kafacısı var. Bu çok önemli. Bir artı benim için Santrfor'da. Bugün bu arada Santrfor'dan defansa, kaleciye geleceğiz. Biraz farklılık olsun. David Villa güzel. Shevchenko son çıkan Shevchenko. Andy Cole bana göre sprinter bir oyuncu ama kafa hakimiyeti de yüksek. Bakıldığında evet gerçekçi olalım. Santrfor olarak bakın sadece SF'lere bakıyorum. Daha diğer oyunculara da bakmadık. Santrfor olarak bence gayet iyi bir hesap. Çünkü hem kafacısı var hem driblingçisi var. Bana göre yeterli. 3 forvet de oynasanız, gerekirse 4 forvet bile oynasanız İş görebilecek kadar santraforları var. Bu açıdan ne yalan söyleyeyim, hani gerçekçi olmam gerekiyor. Şimdi biz örnek veriyorum ki Luis Suarez'i aldık. Haaland da var burada. Shevchenko kaç oluyor bu arada? Shevchenko da gördüğünüz gibi 105 oluyor. Bu arada tabii ki de bir menajer de almadığımız için bir de menajer alalım şöyle. Menajerde tabii ki de iyice dipçik gibi olacak oyuncularımız. Haaland'da, Shevchenko'da gördüğünüz gibi 105 oldu. Suarez de 105 olur diye düşünüyorum. Tamamdır. Sonra bu arada Shevchenko menajersiz şeyi geçti. Luis Suarez'i geçmişti. Onun dışında kesinlikle iş görebilecek kartlardan biri Roberto Baggio. Bunun da olması çok büyük bir artı diye düşünüyorum. Şu şekilde 104 rating, çift boost'unu basmamış. David Villa, Fernando Torres güzel. Endrick'i almış. Endrick'i alması kötü değil. Şöyle kötü değil. Ben Darwin Nunez'i tercih ederdim ama Adelen Kafacı benim konsol hesabımda olmadığı için ben onu aldım. Ama burada Adelen zaten mevcut olduğu için bence hani hesaba Endrick'i alması bence faydalı, iyi olmuş diye düşünüyorum açıkçası. Gerçi santrfor da çok fazla ama en azından hani orta sahaya da bakmak lazım. Belki Emery'dense bunu almak daha mantıklı olabilir. Cristiano Ronaldo'ları falan geçiyorum. Önemli değil. Griezmann var mesela. Griezmann altta bombacı Messi'yi görüyoruz. Benim için çok çok önemli. Neden önemli? Bir kere oyunda bir hesap alıyorsan çok aşırı inanılmaz beğenmiyorum Lionel Messi'nin oyundaki şeyini, bombacı halini. Ben biliyorsunuz 27 yaşındakini kullanıyorum. Ama yine de en yüksek reytingli Lionel Messi'nin alabileceğim ya da teklif verebileceğim bir kadroda olması benim açımdan tabii ki de artı. Griezmann var gördüğünüz gibi. Griezmann'ı alalım. 105 rating oluyor. Aynı zamanda gördüğünüz gibi Gareth Bale var. Bu çok önemli bir detay tabii ki de. Şöyle Gareth Bale gelip şöyle nerede oynayabiliyordu? Şöyle sol tarafa alabiliriz. Hatta şu şekilde 4 forvet de yapabiliriz. Gareth Bale ile orta, Messi ile bomba, Haaland ve Shevchenko ile de zımbalayabiliriz arkadaşlar. Nasıl kafiyeli oldu yani. Griezmann da 105. Lionel Messi falan okey. Zaten diğer kartları da var ama 108'lik olması, geri kalan şartelleri indiriyoruz. Geri kalanına bakmaya gerek yok. Rodrigo var. Fena bir oyuncu değil. Kanatta hızlı bir oyuncu, iş görebilecek bir oyuncu, sağlam bir oyuncu, iş görebilir. Bu arada bu Frank Ribery'nin iyi olduğuna inanıyorum. Kesinlikle iyi bir oyuncu. Neymar var gördüğünüz gibi. Neymar'ın olması da çok büyük bir artı. Tabii ki de şöyle en azından evet Griezmann var ama güncel kartlardan çift boostlu olması büyük bir artı. Bu arada ileri hattına ne yalan söyleyeyim, hayran kaldım diyebilirim. Yani tamam bir teklif vereceğiz ama bir aşağı yukarı bu arada ne kadar olacağını da söyleyeceğim kadronun. Ben tabii ki daha da aşağısında bir teklif vereceğim. Gördüğünüz gibi ileri hattı bana göre yani kusursuz diyebilirim. Neymar, Gareth Bale, Messi, Haaland, Shevchenko, ötesi bana göre yok. Daha ne olsun yani diye düşünüyorum. Geri plana baktığımızda Griezmann'ı da yedeğe alırız. Rodrigo'sunun olmasını iyi olduğunu söylemiştim.
Bak bu çok önemli. Aynı gün tabii yılbaşında yayın açmadım. Yılbaşından sonraki gün takipçimizin hesabında bir yayın açtık. Gece 12'de yayınlarımız var. Bekleriz. Dostlar bu adama inanılmaz hayran kaldım. Eğer yani bu hesapta bunun olması büyük bir artı. Tam orta saha kart, inanılmaz bir dribling hakimiyeti var. Hız 90, hızlanma 88. Bu arada hani Serdar 95 hız hızlanma, 99 hız hızlanma adamlar var diyebilirsiniz. Bu adamın boyu uzun da, yani bu adamın bu boyuna rağmen bana göre gerçekten bakın 1.83 boyunda. Ona rağmen bakıldığında top kontrolleri falan da bana göre gayet iyi ve çok iyi koşular yapıyor. Ben çok beğendim. Bunun olması belki ilk 11 oynatmayabilirim ama kesinlikle iş görebilecek oyunculardan biri. Bunun olması hoşuma gitti. Ze Roberto var gördüğünüz gibi. Ze Roberto'nun en güncel hali gelmiş. Zaten daha bir karizmatik duruyor. Camavinga var, çok güzel. Gelelim tabii ileri hattı ne kadar iyiyse bir de defansı da bir kontrol etmemiz lazım. İleri hatlı olmuyor sadece. Defans da iyi olmalı. Şimdi baktığımızda Edgar Davids, Pirlo var. Matthäus var, Seedorf var. Oha. Yani şöyle 105 yapabilirim. 2 1 dos 1 go yaparsam Pirlo'yu alabilirim. 2 dos yaparsam Seedorf'la yanına Matthäus'la birlikte çekebilirim. Bu arada gayet sağlam diyebilirim. Defansif orta sahada evet bir tane şöyle kalıplı bir adam isterdim. Yani Patrick Vieira tabii ki de yani olabilirdi. Ya da Rijkaard gibi kalıplı, belki Rodri de olabilirdi, son gelen Rodri. Biraz daha böyle kalıpsız adamlar var ama yine de iş görebilecektir. Şöyle sağ bek kısmında bir kere Cafu'nun olması, bu son gelen Cafu'nun çok iyi bir kart olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Sağlam bir kart, hız ve hızlanması inanılmaz yüksek olan bir kart. Gayet iyi. Hemen şöyle kontrol ediyorum. Abi çok iyi ya, hız hızlanması vesaire ki mobilde top kontrolleri, ya elbet top kontrolleri mobilde de zor ama hani daha böyle top kontrollerindense hız hızlanmaya dayalı bir konsept var mobilde. O yüzden hız hızlanmanın bu kadar yüksek olması gayet iyi diyebilirim. Çıktım, daha doğrusu aşağı indim. Abi Puyol ve farkında mısınız? Kaleciler, maleciler, oha. Yani hesabın eksi tarafını da söyleyeceğim. Hani bulabilirsem, daha bir bulamadım ama sanki stoperde birazcık, yani sadece bir stoperde bir eksik var gibi geldi bana. Yani evet okey Puyol tamam. Yani Matthäus da stoper oynayabiliyor ama şimdi Matthäus'un stoperliği nereye kadar stoperdir? Yani şöyle yine koyabiliriz ama bu arada ben oynatırım. Benim için sorun yok. Stoperde oynatırım ama yine de bakıldığında biraz daha orada kalıplı bir stoper. Van Basten bana göre yani özellikle bu kadroda çok sırıtacaktır diye düşünüyorum. Beckenbauer da yani bu kadroya göre gelmez diye düşünüyorum. Bu arada sol bek kısmında da bir eksiklik var. Evet. Yani Costacurta, Irwin de vardı galiba.
Camavinga sol bek oynayabilir. Şöyle yapabiliriz. Ama orada tabii ki de bir Roberto Carlos falan olsaydı biraz daha iyi olabilirdi. Bu arada kaleci yönünden bir sıkıntı yok gibi. Kaleciler bayağı iyi. Oliver Kahn, Buffon yeterlidir. İki tane top seviyede, rating olarak en azından top seviyede kaleciler mevcut. Gördüğünüz gibi hemen şöyle Buffon'un da 105 olduğunu gösterelim. Şimdi kadroyu bir şey yapacağız ama bir genel diyelim, bir kolektif gücün top seviyede ne kadar olduğu da bizim için önemli tabii ki. Şöyle Griezmann'ı alalım. Pirlo'yu alıyorum. Oliver Kahn'ı aldım. Lionel Messi'yi tabii ki de alamayacağız. Andy Cole. Andy Cole bu arada 103 oluyormuş ha. Yani bana göre 103'e göre gayet iyi. Rodrigo var kanatta. Kesinlikle. 102'ymiş bu. Şöyle aldım. Fernando Torres. O da 102 oldu. Son olarak şöyle bir kontrol edeyim. Şöyle Ze Roberto'yu alalım. 3242 kolektif güç. Dostlar şöyle söyleyeyim size. Yani birçoğu mevkisinin şu anda en son gelen kartı. Bu çok büyük bir detay. Shevchenko, Messi, Gareth Bale, Neymar, Seedorf, yani Puyol, Matthäus, Cafu, Buffon. Zaten Buffon bir kere geldi biliyorsunuz ki. Dostlar net bir şey söyleyeyim mi? Bence bu kadro yani 8000'leri rahat bulur gibi geliyor bana. 8000'leri rahat bulur gibi geliyor. Kaça gider ki ya? Yani dostlar bu kadroya bir 5500 teklif edilir. Ne dersiniz? Lütfen yorumlara bir yazın. Abi yanlış yapıyorsun, doğru yapıyorsun diye. Son teklifi iletmeden önce sizin yorumlarınızı da merak edeceğim. O şekilde teklif yapacağım ama sanki 5500'e bu kadroyu bir sıkıştırırsak sanki bu alışverişten karlı çıkarız gibi duruyor. Ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Bir yorumlarda bekliyorum sizi. 3242 de kolektif güç. Çift bossların bazıları basılmamıştı. Onlarla reytingler tabii ki 3250 olmaz ama herhalde ki o 1, 2, 3, 4 olabilir de. Tabii 3250 de olabilir. Dostlar 5500 ideal gibi duruyor. Yani biz 5500 alırsak kelepir iyi bulmuş almış gibi oluruz gibi geliyor. Ne kadar teklif edeyim yorumlarda bir yazsanıza, çok merak ediyorum. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Sizden haber bekliyorum. Ona göre bir teklif yapalım. Bakalım belki de iyi bir şekilde düşürürüz ama ederi daha fazla mı? Bence daha fazla. Garanti daha fazla diye düşünüyorum. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.